T T Gayrimenkul'den herkese merhaba. Ben Tolga Turhan. Bugün size Marmaris'in en nezih semtlerinden biri olan Armutalan'ın en merkezi konumunda, okula ve alışveriş noktalarına yürüyüş mesafesinde, yemyeşil bahçe ve kuş sesleri içerisinde, meyve ağaçlarıyla bezeli harika tasarım bir villamızı tanıtmak için buradayım. Eğer hayalinizde böyle bir ev sahibi olmak varsa gelin bu harika evimizi birlikte gezelim. dört yüz on metrekare arsa içerisinde iki yüz elli metrekare kullanım alanına sahip bu muhteşem villamızın harika peyzajlı bahçesinde dilediğiniz meyve ağacını ve çiçekleri yetiştirebilirsiniz. Mutfak alanının hemen yanında dostlarınız ve ailenizle keyifle vakit geçirebileceğiniz özel teras, barbekü alanı ve özel tasarım yüzme havuzumuz bulunmaktadır. Özel mimariye sahip olan bu villamızda alt katta ilk başta dikkatinizi çekecek olan geniş bir antre ve yüksek tavanlar, elli beş metrekare kullanım alanına sahip geniş bir salon ve bu salondan bahçeye açılan teras balkon, sizi detaylarıyla etkileyecek büyüklükte bir mutfak ve on üç metrekare büyüklüğünde misafir odası veya çalışma odası olarak kullanabilecek şirin bir odamız mevcuttur.
Üst kata çıktığınızda dört adet geniş kullanıma sahip yatak odası bulunmaktadır. Her odada klima, kat kalorifer sistemi, otomatik panjur, alarm sistemi gibi birçok detayın yer aldığı bu villada istediğiniz ve hayal ettiğiniz şekilde yapılandırabileceğiniz birçok alan mevcuttur. Bu eşsiz villamızı görmek için T T Gayrimenkul Marmaris ile iletişime geçmeniz yeterli. Yeni hayatınız, yeni kararınız için görüşmek üzere.